Bunu izledik. Şimdi kanka Johnny Sins kebap yesin mi ya?
Geldik. Vallahi bir yedirelim.
And this is tasting Turkish food.
Herkesin karnı toktur şu an zaten.
Now, a lot of this food looks looks pretty familiar. I've had the basic food before, but maybe not necessarily in the Turkish tradition like this. So, so I'm gonna try it all, and maybe maybe I'll eat it all. We'll see. I don't know. <laughs> But we'll start off with the appetizers.
Yersin.
So we've got sarma.
Sarma mı ya?
Let's check this out.
Baba gömsene.
Pretty good. That's really good. I like that. It tastes like rice, some vegetables, and lemon
Bir şey söyleyeceğim.
Benim gururum okşanıyor.
Evet.
Böyle hani keyifleniyorum, anladın mı? Rahat hissettiriyor.
Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, zeytinyağlı yiyor. Tahmin et, hani böyle limonlu bir düşün. Ondan yiyor ve hoşuna gitti yani.
mixed in grape leaves. It's really good. That's really good. I would definitely eat that all the time. All right, let's see what's next. We got, this one's hard to pronounce. Sigara Bori. Bori.
Tamam.
I think I got it right. If, if I don't get it exactly right, I'm sorry. I don't mean to butcher <laughs> the food. And I know, I know
Saygı.
Numara respectable bir adam.
Değil mi? Sigara böreği diyemediği için diyor ki hani yemeğe şey yani söyleyemezsem kusura bakmayın.
Aynen.
Ben senin ben senin niyetindeyim kardeşim. Sins abim. Keller birbirini tanır biliyorsun.
Eyvallah.
Böyle bir şey vardır dünyada. Söylüyorum. Keller birbirini anlar.
Hoca hocayı Mekke'de kelkeli te- ne- neydi o?
<laughs> Ne?
Hacı hocayı Mekke'de böyle bir laf vardı. Hacı hocayı Mekke'de
Hoca hocayı tekkede kanka. Hacı hacıyı Mekke'de, hoca hocayı tekkede.
hacı hacı.
Bok boku kenefte bulur tarzı hani.
Aynen. Üzüm üzüme baka baka kararır.
Adam adamı yo tarzı değil de hani mesela hani şekline devam ederse amacına en uygun söz ha.
Evet.
Deus Deus'u beş dakikada bulur yani. Adam adamı beş dakikada bulur diyor yani.
Yakaladın sen de.
Hacı hacıyı Mekke'de, hoca hocayı tekkede. Yani sen bu işi biraz daha farklı noktalara getirdin bu arada. Hatırlıyorsun.
Kelkeli sofrada.
<laughs> Kelkeli sofrada bir çıt üzdü bu arada.
Ne kadar saçlıyım lan harbiden.
there's cheese in this
Evet. Biraz sarmıyor bu arada. Bir çıt sarmıyor aynen.
Şöyle yapayım. Böyle şey ergen çocuklar gibi amına koyayım.
Ör kanka.
Uzatacağım ya, kestirmeyeceğim falan filan.
Devam etsene kanka. Devam etsene. Saçları falan. Öv biraz kendini.
Kanka nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi hani kulağımın üstüne falan taşıyor ya. Kanka bak nasıl sıkıntıları var biliyor musun? Kanka bak. En, en kötüsü ne biliyor musun? Arkaya attığım zaman kanka kulağımın üstünü çok kaşındırıyor kanka. Yani hele bak ne oluyor biliyor musun kanka? Önü kanka alnıma düşüyor amına koyayım. Kanka alnımın bak ne oluyor biliyor musun? Önüne düşüyor kanka. Her bak her otuz saniyede bir şu hareketi yapmam gerekiyor bak kanka. Şu hareket kanka.
Kanka bu hareket kanka. Bu hareket ne oluyor biliyor musun kanka? Bunu yaptıktan sonra kanka olmuyor kanka. Bitmiyor. Kanka burayı da yapman lazım. Çünkü niye biliyor musun kanka? Hani arkada da var ya kanka. Önü de var kanka. A- arkada olunca kanka böyle basıyor yani, anladın mı? Hani olmuyor yani. Hele yanlar kanka. Yanlar kanka çok zor kanka. Hani arkayı zaten konuşmuyorum kanka. Ense kanka. Kaşınıyor amına. Çok kaşınıyor amına.
Kellik iyi diyorsun yani.
Bak be. Ama kanka zor. Geldik.
<laughs> Ektireceğim ki amına koyayım, görürsün o zaman. O zaman siz göreceksiniz. Ektireceğim, tamam mı? O zaman her şey.
Ben de burada nispet yapmaya gelmiş gibi amına koyayım, saçlarım almış.
Kanka ne yapayım ya? Ben de işte saçlara bakım kürü aldım. Full karantina nasıl geçiyor?
Kanka ne yapayım ya?
<laughs> Anlatsana.
Ka- kaşlarıma şey yağ sürüyorum. Neydi onun adı?
Argan mı kanka?
Şey, badem yağı sürüyorum kanka. Kanka çıkışı hızlandırıyor.
Peki şey olmaz, köse olsam mesela ben de full sakal yapsam.
Sindirimi rahatlatıyor.
Ne diyorsun? Ben de başka bir şey yok ki kanka.
Kaşınıyor.
Kanka.
<laughs>
Bizde yok ki. He bilmeyik.
Anlarız.
Kelük.
Gelip biz saç mı görmüşük?
Kelük biz bilmeyik. Beğenmezler bizi oğul. Kelük diye.
Hadi devam edelim reis.
<laughs>
Şey yapmasın.
Yağız da bayağı zorlanmıştır bunu yaparken diye düşünüyorum. Normalde sevmezsin diye düşünüyorum.
Neyi?
Böyle Yağız böyle çok kendini övmeyi falan sevmez.
Ha evet. Ya R P olduğu için ben kolay yapabildim kanka.
Okey misin? R P konseptine
R P kanka, R P dediğin şey yani ya, yapabilirsen yaparsın baba. Yani kolay. Yani o an anladın mı? Utanmıyorsun, çekinmiyorsun. Normal hayattan uzaksın ya. Benim şu an nasıl diyeyim yani, anladın mı?
ben değilim ya. Aynı zamanda benim ya.
Bir anda ailem olmayabilir, anladın mı? Ben çok farklı bir kültürde yaşıyorum.
Ve onu yaşamak, onu hissetmek bana iyi geliyor Yağız yani, anladın mı? Hani o sahneye çıktığında Yağız yani sanki farklı bir hayat.
Abi bir şey diyeceğim. Seyircilerle, bir dakika, seyircilerle ilk temas. O koşuşun bak, mikrofonu mikrofonu tutuşundan bahsetmiyorum.
Kanka.
Görüşün, anladın mı? Açı, view baba, genişliği çok iyi.
Kanka şeyi düşün. Şeyi düşün. İlk böyle tanındığın oyuna gitmişsin. Tamam mı?
Ne diyorsun?
Herkes senin için izliyor. Başrol için biraz geç giriyorsun. Sen girişini yapıyorsun, düz yürüyorsun. O zaman zaten alkış başlıyor. Oradaki o bekleyiş Yağız.
Gala değil mi?
Yani o bekleyiş, insanların sana alkış yapması ve sonra senin performe etmen o karakteri en içten şekilde ve belki de onlara geçirecek şekilde ağlatacak ve hatta çok güldürecek.
Tabii.
Şey Yağız, öyle anlar için yaşıyorum, anladın mı?
Hayatın enlerinin anladın mı?
Evet yani başka biriyim çünkü o an, o an çünkü o yaşadığım hayatın dışında başka hiçbir şey yok aslında.
Bir de bir şey diyeceğim. Şöyle oluyor. Bak karşı tarafı düşündüğün zaman bir de bazen deyince sıkıyor.
Kendimden uzak.
Devam ki.
Devam.
Nasıldı arkadaşlar bu performansımız? Ha? İyi. R P Show. Beğendin mi abi?
Hep yapıyorsan da gelirim.
Senleyken. Sağ ol. Aklıma bir şey geldi. Kulağına söyleyeceğim.
Sardı.
Konsept fikri verdim. O yüzden böyle bir şey yaptım.
Sardı sardı.
Şimdi de hani şey böyle bir yerde söylediğin zaman hani söz vermek gibi oluyor. Onu daha mantıklı nasıl yaparız diye Yağız önceden söyledim.
Ha? Doğru doğru evet.
Yemekler soğudu, doğru. Ülkü Top onun dokuzuncu ayını kutlamış. Lafı balla bölüyorum ama dokuz ayın hatırına bölünür. Seviyorum sizi. Betüli kalp demiş. Biz de seni seviyoruz. dokuz aydır beraber olmak beni çok mutlu etti. Her zaman yerin hazır. Devam. Soğudu harbi.
That's really good too. Kind of tastes like a cheesy breadstick. Really good. So far, the appetizers are awesome.
Bu ne kanka? Reis içimde konuşuyormuş gibi.
Evet.
Gerçekten kulağım ensemden buraya konuşuyormuş gibi hissediyorum. Biraz kısayım.
Bir de sana ses daha önce gidiyor galiba. Ben önce senden <laughs> duyuyorum, sonra kendimden duyuyorum. Garip oluyor yani.
Nasi.
Ama kaydı filmi izliyorum.
Some more. Am I saying that right, you guys? Sigara Bori?
Evet.
Bori? Is that right?
Okey okey. Biz okeyiz.
Yani oldu.
I'll definitely have to remember that one because that's really good.
Yok, Secret diyecek sandım bir.
Let's move on
Cigarette break.
Secret Beret.
to the main courses. So we've got, let's try this guy.
Patlıcan.
Carney, Carney Yurek.
Oh. Olur olur.
Got, let's try this guy.
Olur.
Carney, Carney Yurek, Carney
Bir şey söyleyeceğim.
Karnı Irak.
Gerçekten bütün video bu an için çekilmiş gibi değil mi?
Evet, bu meme olsun da hoşlarına gitsin.
Evet. Hani şey e, nedir ona da demişler ki bir reklam çekelim ama ona bir şekilde yarrak dedirtmemiz lazım.
Bet bu. Bet bu. Aynen, o yarrağı duyalım ondan <laughs> sonra çıksın.
<laughs> Hani
Karnı yarak.
ve gerçekten inanılmaz legit bir şekilde çıkıyor.
Yurek. I think, I think that Carney Yurek, Carney, Carney Yurek, Carney Yurek. I think, I think that's kind of, kind of right. <laughs> But I know it's like eggplant and vegetables mixed in tomato sauce. Right up,
Karnı yarık kanka. Hastı. Ben çok seviyorum bu arada. Sen var mı?
Yani ben pek alakalı değilim.
Kanka ben patlıcan patlıcandan sevmiyor musun sen patlıcan?
Patlıcan falan dedim ama. Ya patlıcanı seviyorum.
Patlıcan dolması kuru.
Pa- yani patlıcan
Kuru patlıcan dolmasının düşkünüyüm. Karnıyarığın düşkünüyüm. Kıymalı musakkanın düşkünüyüm. Evet baya baya sarıyor beni.
dakika fenaymış. Dakika iyi.
right up, right up my alley.
Wow, that's really good too. There's definitely meat in here too.
Full yiyor mu?
Efendim kanka?
Başka ne yapsın ki amına koyayım?
Ha.
Soruya bak amına koyayım.
Arada yanlış telaffuz ediyor.
That's so good too.
Bence saracak ya hepsi.
Hı hı.
So far, everything has been excellent.
Hayır, adamın kan karnıyarığa benzer hiçbir şey yediğini düşünmüyorum. Düşünsene bir.
Yani evet.
Really good food. I actually want to eat like all of this right now, but I probably shouldn't because <laughs> I want to try the rest of it.
Çok
All right. I've been eyeing these up. These look really good.
Beyti mi o?
So this is Betyi.
Kanka beytiye benzer bir şey yediğini de düşünmüyorum.
Betyi. I gotta say, that's pretty damn good too. <laughs> I
Bir tane daha atıyor.
think it's just meat wrapped in a tortilla with like a red sauce. Don't worry, guys. I'll definitely, I'll definitely finish all of it before I'm done. I won't waste any of it. All right, let's see what else we got.
Sarmaz mı? Gitmişsin Boğaz'a karşı bir restorana Johnny abiyle.
süremiz yok mu ya kanka?
Kız Kulesi'ndeyiz kanka. Adama diyoruz ki abi beyti yedim mi ye falan. Yiyor böyle yapıyor. Bu iyiymiş falan filan. Yarı yarı bölüp full takım yapıyoruz ve böyle yapıyor. Kardeşim kuru patlıcan dolması
<laughs> Kardeşim çıkıyor ama dolmaz mi geliyor?
fena. Evet. Evet. Evet evet böyle yapıyor biliyorsun. Muhabbeti.
<laughs> Kıyak olur ya. Bayağı keyifli bir sofra olur yani.
Evet evet. Benzini şelden muhabbeti kelden. Gel moruk. Tık tık. Sarıyorsun abi, bul beni.
This looks really good too. This is like a Turkish flatbread called Sucuklu Pide.
Of.
Kavurmalı pide sikertir bu arada. Benim kendi kişisel.
Kavurmalı kaşarlı mı peki?
Kavurmalı kaşarlı. Ben kavurmalı sürmene peynirli.
Diyorsun ama ya.
Is that right, you
Var, buraya geliyor bu arada.
guys? <laughs> If I'm saying it completely wrong, comment down below and, and tell me the right way to say it. <laughs> Let's give this a try.
Sarıyor bet bu.
Yazacağım şimdi karnı yarak abi diye. Zor tutuyorum kendimi.
Bir de sucuğundan ısırsana be.
Ha?
That's really good too. So far, Turkish food is excellent. All right, I gotta stop eating that one because it's really good. All right, next, let's see.
Gel baba.
Lahmacun yiyecek mi? Ne o?
Looks good too. İskender
İskender.
İskender.
kebab.
Üf. Üf. Hem de şu İskender'e bak kanka.
Yoğurtu ya.
Yok mu karnıyarık emotumuz?
Nasıl peki?
Bayağı bildiğin karnıyarık.
Enteresan olur.
Bunu yaz Kadir bir kenara.
Karnıyarık.
Iskander kebab is really good too. That's really good. I'm not just saying everything's good to, to make you guys happy.
Yok mu?
It is, it really does taste really good.
Tamam kanka yok.
I really like it. That's so good too.
Kanka ben plastik çatalına biraz tutuldum. Bayağı da yiyor.
I know
Plastik çatal bir tane arkası galiba green screen, o beni üzdü.
Evet.
this is Turkish meatballs. It's called kofte.
Bayağı gerçek sanıyordum çünkü onu.
Yo yo.
Çatal beni biraz oynattı.
Kofte. Try some Turkish meatballs.
Evet, toplu niye atmıyor? Reis biraz videoda ya.
Değil mi? Öküz gözükmek istemiyorum.
Yoksa tek değer tak tak tak.
Can't go wrong with any kind of meatballs, really. So Turkish meatballs are really good too. Really good. All right. I know.
Tatlılar.
Next we got Turkish pizza.
Lahmacun.
Lahmacun. Turkish pizza. I usually eat it with onions, but
Yani peki mesela pizzaya Italians lahmacun desek mesela daha mantıklı değil mi?
İtalyan.
Mesela lahmacun ve pizzanın ben araştırıyorum abi. Lahmacun ne zaman ilk ve pizza ne zaman ilk? Bundan sonra ortaya çıkacak her şey. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Lahmacun ne zaman bulundu? beş bin yıllık bir geçmişe sahiptir diyor lahmacun için.
Pekala.
Babillere gidiyormuş. Pizzaya hazır mıyız? Kanka bin yirmi yıllık, beş bin yıllık lahmacun.
Eyvallah.
Kusura bakmayın, bu saatten sonra pizza İtalyan lahmacundur benim gözümde. İtalyan lahmacun söylesene kanka diyeceğim bundan sonra.
Gavur lahmacunu.
İtalyan lahmacunu bana çok okey. Yani kardeşim beş Babillerden gelme diyor lahmacun. Ama lahmacun da fındık olan kaşarlı. Kanka beni bir dinle, beni bir dinle.
Ne zamandan beri çıkıyor be?
Adana söylemişsin.
Ne diyorsun?
Öncesinden iki tane lahmacun kaşarlı.
Kolan var mı?
İstersen açık ayran. Ben açık ayrancıyım.
Kaç senesindeyiz?
Şu an Bakır'da açık ayran.
Şu an. Pizza alma.
İtalyan lahmacunu istemiyorum.
Chat durun amına koyayım.
Ne oldu, ne diyorlar?
but but I got plans later, so I'm gonna skip the onions. <laughs> We'll put some lemon on there though.
Sarıyordur.
Evet.
It's really good if you're a thin crust pizza fan.
Çıksın aklımdan ya.
This is like the thinnest crust ever. It was really good. Never had Turkish
Bir şey söyleyeceğim. Full hepsine yükselmesi hakkında ne düşünüyorsun? Bütün video yedi ve güzel dedi. Ben de hep izliyorum.
Kanka gerçekten ama şöyle düşün. Önündekiler bayağı iyi kanka.
Evet.
Hani hepsi inanılmaz potansiyel.
Kanka lahmacunu yiyişini de görmek istiyorum. Anladın mı?
Bence lahmacunu böyle doldurup kıvırıp ortadan iki
Adana içine. Lahmacun içine Adana denediniz mi hiç? Adana dürümü lahmacundan yapmak yani lavaş yerine. Sana bir şey söyleyeyim, o ne biliyor musun? Büyük hastalık.
Şaka yapıyorsun.
Sadece gerçek düşkünlerine özel. Başka biri yiyemez.
pizza before, but I gotta say it's really good. I actually like the thin crust and with the meat on it and the vegetables mixed in and the spices, really good. I think the spices are, are
How I Met Your Mother'ı bitirdin mi? Çok iyi. Ben bayağı devam ettim biliyor musun senden sonra?
Harbi mi?
İki buçuk sezon, üç sezon izlemişimdir belki.
what really makes the pizza.
Olmaz bitti. Öyle bir yerde bıraktık ki
And now that I tried them all,
Ne zaman bitirdin?
bayağı oldu.
Bayağı olmuştu. Ben sordum.
Bayağı oldu.
Ben senden sonra devam ettim ama ben zaten bayağı eski diyorum ya sen. İlk izlediğim yabancı diziydi benim o.
I'll tell you my favorite. My favorite was probably, oh man, they were all really good.
Evet, favoriyi seç hadi.
Favori karnıyarık.
I think my favorite was probably the karnıyarık. It was really good. I like it with all the vegetables and the meat and the sauce. Really bomb, really like that.
Karnıyarık değişik tercih bu arada.
The flatbread was really good. Um, the appetizers were both great.
Köfteler klasik zaten. Siz ne?
And yeah, that those are my favorites, but they all were really good.
Şey vardı, sarma vardı.
And I gotta say, Turkish food is, is really good, actually. I'm, I'm really impressed, and I'll definitely be
Ya zaten geneli herkesin beğeniyor bizim yemeklerimizi.
Ne söyleyeceğim? Bizim yemeğimiz gerçekten iyi çünkü.
Hastası oluyorlar yani.
Ben yurt dışında hiç kahvaltı etmeyi denedim mi? Kanka bayağı kötü. Anladın mı? Mesela ne tarz biliyor musun? English breakfast yazayım mı şuraya? Bak mesela English breakfast ünlüdür. Yanında da çay içilir falan. Hani kanka yani ne var biliyor musun bak? Yumurta, domates bir şeysi.
Tamam. Turşu.
Şurası bacon, domuz pastırması.
Eyvallah. Kayak.
Burası e, mantar var.
Mantar.
Burada bir tane soğan oluyor. Bu kanka şey e, fasulye.
Bul bulgur.
Tatlı fasulye bir şey.
Bulgur mu?
Bu yanında da çay kanka, Earl Grey. Mesela kahve ya da bu. Kahvaltıları bu standart. Yani aşağı yukarı English breakfast dediğinde bu mesela. Turkish breakfast yazayım mı? <laughs>
Bunun böyle şey herhalde. Artı sekizi falan. Bu ne kanka?
Yani hani
Bu ne amına?
hani mesela farkı anlayabiliyorsun. Mesela annem ne yaptı biliyor musun biz İsviçre'ye giderken? Cidden İsviçre'de de biz kahvaltının kötü olacağını düşünmüştük. Yani yemekleri yiyebiliyorsun İtalyan restoranında bir yerde ama kahvaltı gerçekten bizim bir öğünümüz ya, sabah da erken kalkacağız. Annem mesela yanında ne getirdi biliyor musun?
Set.
Peynirini, ne bileyim zartını, zurtunu. Hani sabah biz böyle giderken hani quick kahvaltı ettik işte zeytin falan. Cidden oraya götürdü ve onları yedik.
Var hareket.
Sabahları mesela hem çıkarken hızlı oluyordu. Bizim favorimiz mesela buradaki beyti mesela lahmacunmuş benim chatimin favorisi.
Benim favorim İskender.
Beyti orada. İskender. Ya hepsini çok seviyorum bu arada.
İskender'in hastasıyım.
Nasıl biliyor musun? Hepsini çok seviyorum. Hepsini arka arkaya uzun süre yiyemem. O yüzden hepsini yiyorum. Anladın mı? Yani İskender yiyorum. Sonra lahmacun yiyorum. Sonra Adana yiyorum. Sonra beyti yiyorum. Sallıyorum. Pide yiyorum. Ama çoğunlukla pide yiyorum. Karadeniz pidesine biraz düşkünlüğüm var. Güzel yapamıyorlar karnıyarığı falan. H P'si düşük oluyor söyleyince.
Sarma.
be eating a lot more Turkish food, and I'm gonna eat a lot more Turkish food right now because I'm gonna dig in and, and I don't know if I'll be able to finish some of these, but well, hopefully.
Hepsinin yeri ayrı bence de.
<laughs> But all right, guys, thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video, and, and don't mind me, but I'm gonna finish.
Yani sarmadı video.
<laughs>